Merhabalar. Bugün irmikli çorba yapacağım. Bir kaşık tereyağı, 4 kaşık irmik, bir tane yumurtamız var. Şimdi bu kıvama geldi. Benim yumurtam büyük olduğu için biraz da tereyağını fazla kaçırmışım. 6 kaşık irmik kullandım. Şimdi havuçlarımı rendeledim. Maydanozumu da kıydım. Erimiş olan yağımın içine atacağım. Şimdi eritmiş olduğum tereyağının içine bir tane yumurta, bir çok az bir tuz, irmiğini koyup karıştıracağım. Şimdi çorbamın suyu için birazcık maydanoz, bir kaşık kendi yaptığım baharat, bir boy küçük boy havuç, bir tane de kendi yazın yaptığım kemik suyum. Bunları koyacağım. Tenceremin içine bir kaşık tereyağı koydum. Şimdi öbür malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi çorbamın suyunu hazırladım. Kaynadıktan sonra irmiklerini ilave edeceğim. Şimdi kaynamış olan suyumun altını kıstım. İçine bir çay kaşığı tuz attım. Tuzunu kendiniz damak zevkinize ayarlarsınız. Şimdi suyun içine kaşığımı batıraraktan bu büyüklükte irmikleri atacağım. Bir 10 dakika sonra çorbamız servise hazır. İsterseniz siz tanelerini daha küçük yapabilirsiniz ama böyle de çok güzel oldu. Afiyet olsun.